Şu hizada elli metre gidin. Kazacağınız yeri ve boyutlarını işaretledim ben. İşi bitirdikten sonra işaretleri almayı unutmayın. Tuzağın ortasına sadece bir işaret bırakacaksınız.
Sen niye yapmıyorsun? Hazır oraya kadar gidip işaretlemişken.
Artun Bey sizin yapmanızı istedi. Unutmayın, bir karış derinlikte olacak çukur. Malzemeler. Buradan izleyeceğim sizi.
Bu seferki güçlü bir ataktı. Kötü bir gece geçirdi. Bir iki saat önce uykuya daldı.
Peki, ben sonra uğrarım. Bugün büyük gün anne. Bugün Mirat'tan intikamımı alacağım. Benim gibi o da sakat kalacak. Senin çektiğin acıları Deniz de çekecek. Ben de seninle kutlayacağım bunu.
Hacı, onun ne işi var orada?
Ben seçtim. Bugün buna binmek istiyorum.
Olmaz. O yarış atı. Size getirdiğim eğitimlerde kullandığımız at.
Peki, patron sizsiniz.
Binmek için yardım ister misiniz?
Gerek yok. Bir şey sormayacak mısınız? Deniz Hanım'la ilgili.
Dersimizi bitirelim, ondan sonra yollarımızı ayıralım tamamen.
Peki, nasıl isterseniz.
Merhaba.
Merhaba.
Of. O kadar içim sıkıldı ki. Kendimi dışarı attım.
Ne oldu?
Hiç. Biraz hava almak istiyorum. Bana eşlik eder misin? Lütfen.
Peki. Nejat nasıl?
Nejat şehir dışında bir fabrika haciz işi mi varmış ne? Bugün dönecek. Artun'la Mirat değil mi onlar?
Evet.
Yardım edin! Yardım edin!
Yardım edin!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.